Bu videomuzda polinomlarda sabit ve sıfır polinomundan bahsedeceğiz. Sabit polinom nedir, sıfır polinom nedir? İsterseniz tanıma geçelim. C elemanıdır reel sayılar olmak üzere Px eşittir C şeklindeki polinomlara sabit polinom denir. Yani polinom herhangi bir x'li terime eşit olmayacak, sabit bir reel sayı eşit olursa bu polinomun adı sabit polinomdur. Eğer bu reel sayımız C yerine sıfır gelirse bu polinomun özel bir adı var, sıfır polinomu olur. Burada da bütün terimler sıfır olur ve bütün terimleri sıfıra eşitleriz örneklerde. Sabit polinomların derecesi sıfırdır. Bunu geçmişte bir örneğimizde söylemiştik. Ancak sıfır polinomların derecesi belirsizdir. Herhangi bir derece olabilir. O net değildir, kesin değildir. Örneğimize bakacak olursak Px sabit polinom olmak üzere şöyle bir bağıntı vermiş ve o ifadeyi sormuş. iki çarpı Px, P üç x eksi üç, P iki x kare eksi birin dört katının yirmi bir olduğunu söylemiş. Şimdi Px'in cevabı sabit bir değer olduğu için mesela C diyebiliriz. iki çarpı C, bunun cevabı C'dir. E bunun da cevabı C'dir. Buranın da cevabı C'dir. dört çarpı C yirmi bire eşit. Yani yedi C eşittir yirmi bir ise C eşittir üçtür. O zaman bu sorunun cevabı da arkadaşlar e ne sorarsa sorsun parantez içerisinde cevap aynıydı. Sıradaki örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde bu polinomun bize sabit polinom olduğunu söylemiş. P beşin ne olduğunu sormuş. Şimdi sabit polinomda bir sabit bir reel sayı eşit olduğu için x'li terimler bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. X'li terimleri de yok etmek için katsayılarını sıfırlayabiliriz. A artı beş eşittir sıfırdan A'nın eksi beş olduğunu gördük. A eksi B artı üç eşittir sıfırdan. Şimdi sıfır eşitleyeceğimiz için bu eksinin bir önemi yok arkadaşlar. A yerine eksi beş yazarız. B'yi karşıya attığımızda eksi iki, B eşittir eksi iki çıktı. Yani şunları sıfırladığımız için sadece A ve B değerlerini buraya yazarız. Px eşittir A çarpı B, yani eksi beş çarpı eksi ikiden Px'in on olduğunu gördük. E, hangi değeri sorarsa sorsun cevabımız sabittir ve ondur. Örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde polinomun bize sıfır polinomu olduğunu söylemiş ve K M N P'nin çarpımı sorulmuş. Sıfır polinomunda ise bütün terimler tek tek sıfırlanır. Yani şurası sıfır olması gerekir. Mx kare ile dört x kareyi e, x kare parantezine aldığımızı düşünün. M eksi dört. M eksi dördü sıfıra eşitleyeceğiz. N eksi beşi sıfıra eşitleyeceğiz. Ve P eksi beş üçü de sıfıra eşitleyeceğiz. K artı bir sıfıra eşitse K eksi birdir. M eksi dört sıfıra eşitse M dörttür. N eksi beş sıfıra eşitse N beştir. Ve P eksi üç sıfıra eşitse P de üçtür.
K çarpı M çarpı N çarpı P nedir? Eksi bir çarpı dört çarpı beş çarpı üç. Cevabımız arkadaşlar eksi altmış olacaktır. Örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde iki bin on beş L Y S'de çıkmış bir soruyu inceleyeceğiz. P X ikinci dereceden bir polinommuş. Q X K'ya eşit olarak bir sabit polinom verilmiş. P X ile Q X'in toplamını vermiş. Q X K'ya eşitse P X eşittir. Şuraya K yazarsak ve karşıya atarsak iki x kare artı üç eksi K diye bir polinom olur P X. P X polinomunda X yerine Q X yazılmış, yani K yazılmışsa sonuç dokuz olmuş. P K eşittir. X yerine K yazıyoruz. iki K kare artı üç eksi K. Yani iki K kare eksi K artı üç eşittir P K yani dokuza. iki K kare eksi K dokuzu da bu tarafa atarsak eksi altı olur. Şimdi K'nın alabileceği değerler toplamı dediği için e, pratik bir yöntemimiz var. Biliyorsunuz ki ikinci dereceden denklemlerde kökler toplamı diye bir kavram vardı. Kökler toplamı formülümüz neydi? Eksi B bölü A. Buradan K'nın alabileceği değerler toplamını şöyle bulabiliriz. E, K'nın başında eksi bir var. Eksi eksi bir bölü A yani iki. Cevabımız bir bölü iki. Çarpanlara ayırıp değerleri bulup toplama da yapabilirdik ama pratiği budur arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle.